Evet. Yine tutulan, tutulan araçlardan bir tanesi arkadaşlar. Polo bir dört T D I Comfortline iki bin on dört model, yine otomatik bir Volkswagen Polo, iki parça boya yazmışlar. Değişen yokmuş. İçi tertemiz. Bunu söyleyelim. Otomatik bir Volkswagen Polo. Bana şöyle B segment araçları koyarsanız yan yana, işte Corsa,
Alday geldi, Alday, Alday.
Polo, Fiesta.
Oo, kim gelmiş?
Alday nasılsın?
Sağ ol.
Nasıl gidiyor?
Sağ ol, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Şöyle İyi vallahi, teşekkür.
Süleymancı abi. Bizi fenomen olduk değil mi?
Evet, sen de fenomen oldun abi.
Ben de fenomen oldum Allah.
<laughs> Eyvallah Alday.
Alday.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Alday. Var mı işte?
Va- ya teşekkür ederim.
Çekirdek yer misin?
Yo sağ ol abi, teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Evet, şunu diyordum arkadaşlar. B segment araçları şöyle yan yana koysanız, işte Corsa, Clio, ee, başka aklıma gelmeyenler, işte Polo, ondan sonra Fiesta, bunların hepsini yan yana koyarsanız kesinlikle ben bunu tercih ederim. Çünkü daha önce ilk arabam buydu, onu söyleyeyim. Bunun iki bin dört modeli ama bu üç silindir mi dört silindir mi onu söyleyeyim, sorayım abi.
dört.
dört silindir mi?
dört olur.
Yani o zaman benim işte diyorum ya, iki bin dört yılındaki ilk arabam Polo'ydu. üç silindirliydi. Orada tabii ki
T D I motor abi. Makyajlı kasa diye geçer.
evet, gerçekten de güzel bir seçenek arkadaşlar, onu söyleyeyim.
Comfort Line.
Bu Volkswagen Polo. Şöyle şuradan da bir kapak fotoğrafı aldım.
Ekstra rapor da var abi arabada.
Ekspert raporu var şöyle.
Yeni tarihli.
Şöyle.
İstenilen ekspertize götürdün. Harici bir şey çıkarsa ekspertiz ücretini biz karşılarız abi.
Evet, şöyle gördünüz, bütün detaylar yazıyor.
Araçlarımıza geçer.
Fiyatına da yedi yüz otuz sekiz bin T L gibi bir rakam belirlemişler bu Volkswagen Polo için. Nuh abi teşekkür ederiz. Eyvallah, sağ olasın.
İlanda yedi yüz kırk yazdık. Burada iki lira daha aşağısını söylüyoruz abi. İlanda yedi yüz kırk yazıyor.
İlan. İlanda yedi yüz kırk.
iGrup Otomotiv yazdığım zaman çıkıyor.
Evet, iMotors diye geçiyor herhalde de iGrup.
iGrup Otomotiv. Say sayfa ismi.
iGrup. iGrup Otomotiv.
Bizim Toros'u da çekek.
Nerede senin Toros?
Orada.
O tarafa doğru geliyorum abi.
He.
Tamam.
Yallah.
<laughs> Hadi bakalım. Eyvallah abi, teşekkür ederiz. Şöyle bir yine piyasası olan bir araç. Ford Focus iki buçuk kasa.
Trendix.
Trend X paketi iki bin on bir, hatasız değişensiz demiş. üç parça boya varmış arkadaşlar. Gri renkli bir Focus iki buçuk hatchback arkadaşlar, onu söyleyelim. Kilometresi kaç abi?
Abi bunun kilometre iki yüz yirmi yedi bin orijinal.
Ha, iki yüz yirmi.
Evet.
iki yüz yirmi yedi bin.
Bundan
Yani şey mi abi, e, kilometre bu kadar kolay değiştirilebilen bir şey mi bunlardan?
Aynen abi. Arabanın zaten kozmetiğinden de e, kilometrenin e, düzgün mü düşüklüğü ya da yüksekliği anlaşılıyor kozmetikte.
Onun için on. Bey anlaşılıyor tabii ki.
Koltuktan, vitesten, direksiyondan, kasadan.
Tabii kendini gösteriyor. Vites topuzundan, işte direksiyondan.
E, kilometre verilerine biz tüm araçlara sorgularız. Kağıtların içinde var abi zaten.
Yani bir şeye insanın inanması lazım abi. Hani yıpranmışsa istediğin kadar ona yüz bin kilometrede mesela bir araç değildir abi.
Tabii ki. En başta kafadan oradan belli eder abi.
Evet. Focus iki buçuk. Buna da beş yüz otuz sekiz bin yazmışlar.
O da kırktı beş yüz otuz sekiz. Buraya hep ikişer lira aşağısını yazdı.
beş Ya yine ilan sitesinde bunlar var değil mi abi?
Aynen abi. Hepsi ilanlı.
Bu araçlar.
Tüm araçlarımız ilanlı.
Evet. Şöyle güzel bir iki tane araç çektik.
Üçü de dizel.
Şurada, şurada, şu da güzeldi. Toyota Corolla.
Toyota'mız da dizel abi.
Evet. Selamünaleyküm yeni. Satılık Ibiza var arkadaşlar. Bu otomatik mi abi?
Manuel abi.
Ha, manuel Ibiza. Bu da B segment diye biliyorum. Yine Polo ayarında bir araç arkadaşlar.
Aynen abi.
Onu söyleyelim. Bu da bir parça boyalıymış. Onun dışında değiş, değişen yokmuş herhalde.
Kesinlikle yok abi.
bir dört T D I Style paket iki bin on beş model, kilometre iki yüz on binde. Şöyle fiyatını yazmışlar. altı yüz.
O da ilanda altı yüz on yazıyor. Burada altı yüz beş lira.
Evet. altı yüz on bin lira normalde ilanda. Burada da altı yüz beş bin T L yazmışlar. Bir Android Double Tape görüyorum. Onu koymuşlar ekstradan sanki. Ve şöyle bir Seat Ibiza arkadaşlar.
Buyur amcam, hoş geldin.
Evet. Seat Ibiza'yı da sizin için çekmiş bulunduk. altı yüz beş bin T L'ye satacaklarını söylüyorlar.
Evet.
İrtibatını göstereyim. Bu. Abiler nasılsınız? Kolay gelsin. Sağ ol abi, teşekkür ederiz. Evet, şöyle şöyle etiketini gösterelim. En, en alt tarafında irtibat var. Oradan ulaşıp bunlarla ilgili daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Güzel araçlar arkadaşlar. Binilebilecek araçlar. Fiyatını bilmiyorum.
Evet.
Arayıp pazarlık yapsınlar abi.
Tabii ki abi, yardımcı oluruz abi.
<laughs> Evet.
Hatasız, tramersiz, değişensiz kırk altı.
E kırk altı arkadaşlar. <coughs> doksan sekiz model, hatasız, değişensiz, tramersiz. Hatasız, değişensiz, tramersiz. Boya var ama o zaman.
Boya altı yedi parçasında boyası var abi.
yedi parçasında boya var. Şöyle etiketini paylaşalım.
Dahi yok araç.
Sök tak dahi yokmuş. Kilometre kaç abi?
üç yüz otuz iki bin orijinal abi.
üç yüz otuz iki bin. Sunrooflu E kırk altı.
Tamam. Aktif çalışıyor. Çalışmayan bir aksamı yok.
Hmm. Evet arkadaşlar şöyle.
Tam otomatik, kesinlikle geri kaçırma yapmaz abi. Hiçbir şekilde.
Bu beş ileri mi abi?
Efendim abi?
beş ileri mi?
beş miydi bu, dört müydü?
dört mü beş mi abi?
Efendim? beş abi.
beş. Ama gerçekten de güzel bir araç abi. Şöyle içine baktığınızda.
Muayenesi, lastikleri, her şey sıfır abi bunun.
Evet. Böyle hani bu deri döşemeler normalde çok çok büyük kılcal çatlaklar olur.
Yırtık yırtık bunda yok.
Evet. Mesela şurada ufak tefek var ama o da normal. Çok yılına göre özellikle mesela şu tarafta şoför koltuğunda o kadar bile yok.
Yani.
Ben temiz buldum bu aracı. Onu söyleyebilirim. E kırk altı
Kurumsal firmanın bunun da ekspertizi var abi. Dilediğiniz ekspertize götürüp gösterebilirler müşteri.
Evet. B M W E kırk altıyı çekmiş olduk. En altta yine irtibat var. Fiyatına da dört yüz yetmiş bin yazmışlar. Bu da güzel bir araç. Tabii ki bu aracı da hastası olanlar var abi.
Tabii ki abi. B M W'nin müşterisi abi.
Belki denk gelir oradan istediği bir araçtır ama gerçekten de temiz, onu söyleyebiliriz.
Tabii abi.
Bu aracı da sizin için çekmiş bulunduk. Abi teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Rica ederim abi.
Var mı daha?
Yumurtayla te, e, tipo ver.
Ha, onlar, onlar da çekelim.
Tabii abi.
Bir tane Hyundai Accent yumurta kasa var. Onu da sizin için çekelim. doksan sekiz model bir beş G L S benzin L P G'li değil mi abi?
Evet abi, benzin L P G'li. Sıralı sistem.
Fiyatı hatasız değişensiz
beş parça boyası var abi.
beş parça boya iki yüz doksan beş bin kilometrede gördüğünüz gibi bu aracı da sizin için çekmiş olduk. iki yüz altmış beş bin T L bir fiyat yazmışlar. Yanında da hemen Tipo var, doksan sekiz model Selex.
Kliması aktif onun abi.
Kliması var mı? <laughs> Varmış, aktif.
Var abi ama aktif çalışıyor.
Evet. Aktif. Klimalı iki yüz on bin T L'ye bir Tipo var.
Numarası yazmıyor abi.
Numarasını hemen şöyle
Buyur abi motor.
bir altı M P motor, tutulan motoru, onu söyleyelim arkadaşlar. Klimalı, aktif ve etiketli burada iki yüz on bin T L'ye de şu Tipo'yu ilana koymuşlar abilerimiz. Bunu da sizinle buluşturduk. Abi teşekkür ederiz size.
İşlem yok. Abi görüşmek üzere.
Görüşürüz abi, sağ olasın. Kendinize iyi bakın, sağ olasın.
Abi vallahi.
Ayhan abi yok herhalde bugün.
Abi o dolaşmaya çık.
Ha öyle mi? Selam söyleyin abi, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Evet. Abilerimizin araçlarını çektik. Güzel araçlardı arkadaşlar. Otomatiği var, dizeli var, benzinlisi var. Şöyle birçok seçenek vardı arkadaşlar. Onu söyleyelim. Ee, ve şöyle devam edelim. <coughs> Murat abi vardı, sürekli konuşuyorduk burada. Yani hep Tofaş Şahin mi çekeceksin diyor ama abiler gerçekten şöyle baktığınızda yani üç arabam, üç arabadan bir tanesi Şahin Doğan maalesef. Bir tane Linea var, iki bin on yedi model. bir üç Multijet, iki yüz otuz bin kilometrede, fiyatına da beş yüz bin T L bir fiyat belirlemişler. Yine irtibat var. Şurada irtibatını gösterelim arkadaşlar. Bu Linea için. Evet. Bunu da sizin için çekmiş olalım. Sesim biraz <coughs> değişik gelebilir size. Hastayım çünkü arkadaşlar. Biraz öksürüğüm var. Bunun için de ara sıra öksürüyorum. Kusura bakmayın. Ve devam edelim. dört yüz on beş bin T L'ye iki bin dört model otomatikmiş. Otantik paket. Sizin mi abi? Çekebiliriz değil mi? Megane iki arkadaşlar iki yüz altmış dokuz binde. Benzinli mi?
Benzinli.
Benzinli L P G'li arkadaşlar. L P G'li yazıyor arkadaşlar en altta. dört yüz on beş bin T L bir fiyat belirlemiş abimiz bu aracı için. Şöyle yine onun aracını da çekmiş olduk. Çok teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Bundan ne oluyor ben anlamıyorum bunu. Hep çekiyor.
Şöyle
Pazarlarda görüyorum Face'te falan da.
yani Face'te, YouTube'da. Ben YouTube'dayım abi.
Paylaşıyorsun.
CarVisit.
He.
Şöyle mesela Ankara'da otopazarı var.
Hı.
İnsanlar belki buraya gelebiliyor ama Türkiye'nin birçok ilinde otopazarı yok. İnsanlar merak ediyor otopazarında araçlar nasıl?
He.
Ya da otopazarı imkanı olmayıp gidemeyenler için biz video çekiyoruz.
He.
Benim herhangi bir aracım yok ya da otopazarıyla bir anlaşmam da yok. Sadece video çekiyoruz abi.
Şey, şey, Diyarbakır'dan bir tanesi çekiyor sürekli de.
Evet, onun ucuz mu abi?
Mucize fiyatlar ya. Ucuz. Arabasına göre ucuz Diyarbakır'da mesela.
Evet, Diyarbakır'daki arkadaşlarımıza da selam olsun. Burada <laughs> abimiz diyor ki Diyarbakır'daki otopazarında arabalar daha ucuz. O zaman bizim buradaki esnafların bir tık düşürmesi lazım.
Tabii ki. Tabii.
Evet. <coughs> Evet arkadaşlar. Abi teşekkür ederiz. Kolay gelsin. doksan yedi Şahin arkadaşlar. doksan yedi model Şahin. Orijinal değişensiz demiş. iki yüz bin T L. Şahin iki yüz bin T L arkadaşlar.
Sizce arkadaşlar Ankara'daki açık otopazarında fiyatlar nasıl? Türkiye ortalamasının üstünde mi, altında mı? Fikirlerinizi yorumlara bekliyoruz. Tabii ki siz eğer bu videoyu izliyorsanız illaki araçlarla ilgili bayağı bilginiz vardır. Ben böyle düşünüyorum. Ve bu bilgilerinizi bizimle, araç sever arkadaşlarına paylaşırsanız seviniriz. Yine bizi ilk defa görenler eğer kanalımıza abone değilse abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Biz bu videoları YouTube ve TikTok'ta paylaşıyoruz. Her hafta. Oradan bizi takip edebilirsiniz ve gerçekten bildirimleri açarsanız video paylaştığımızda etikete düşmüş olur, size bildirim düşer arkadaşlar. iki bin on beş model Dacia Logan dizel bir beş otomobil ruhsatlıymış. Bakımlar, lastikler yeniymiş. yüz on bin kilometrede düşük kilometre, yılına göre düşük kalmış kilometresi, onu söyleyebilirim. Hatasız ayarında demiş. Abi hatasız ayarında demek ne demek abi? <laughs> Soralım abi.
Hatası, değişeni, boyası az olan.
Az olan.
Yani değişeni yok. Boyada ufak.
Değişen yok.
Evet.
Boya da ufak tefek bir iki üç parça muhtemelen.
Yo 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 onlar da ya, tampon boya. Bunlar yani.
Ha.
Hatası ayarı da dediğimiz yani.
Ya, hatasız diyebiliriz hemen hemen abi.
Ha, onu da ayarı koyduk işte. Hatası deyince de olmuyor ya.
<laughs>
Hangi yayın?
E, CarVisit'te paylaşacağız abi. Canlı yayın değil de paylaşacağım abi.
CarVisit ne?
Kanalın adı. YouTube'da kanalın, kanalın adı. Evet, altı yüz elli bin T L bir fiyat belirlemiş abimiz bu Dacia Logan'ı için. yüz on bin kilometrede, kilometre düşük bence yılına göre. Şöyle altı yüz elli bin T L bu aracın fiyatı. Teşekkür ederiz abi. Kolay gelsin. Çok sağ ol abi. Evet, şöyle devam edelim.